Gönlümün Efendisi ikiyi çekiyoruz. Çok sevildi. Pakoder'de ünlü oldu. Biz de ikiyi çekelim dedik. Şimdi çağırıyoruz bakalım. Pis, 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 pis. Başka bir çocuğumuz geliyor. Ona da mama vereceğiz. Ama önce kendi aşıya gidecek kızımıza bakıyoruz. Pis, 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 pis. Evet, gördüm. Pis, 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 pis. Ünlü olmuşsun. Çok sevmişler seni. Belki bir sahiplenmek isteyen diye düşünüyorduk ama tabii cins değilsin, kimse istemez seni. Bir İngiliz, bir British olsaydın şu an sahibinde vardı. Neyse. Hepinizin sahibi bir tane sonuçta. Biz de sana bakalım. Hadi bakalım. İşte tam olarak bu sebeple seni aşıya götürüyorum.